Kertenkele balçıklı volkana karşı.
Gece ninjası neyin peşinde? Gelin.
Orası tuzak merkezi gibiydi, hatırlasanıza.
Yani?
Onları görmek için baykuş gözlerin var. Senin de onları atlatmak için süper kedi hızın var.
Senin de süper kertenkele kasların.
Galiba.
Hadi.
Ha? Şu pijamalı iyi çocuklar. Yakalayın.
Ha? Onun uçma yeteneği yok ki.
Oh, süper kertenkele kalkanı. Sürüngenler aşkına dağ balçığı.
Sen iyi misin? Vay canına, ne kadar yapışkanmış bu.
Ama kertenkele çok güçlüdür.
Ben sadece güçlü olsam yeter. Pagodaya bir daha gitmem. Kertenkele kaslarım orada işe yaramıyor.
Bakın, gece ninjasının ne çevirdiğini görmeliyiz.
Evet. Gerçi neredeyse sabah oluyor, değil mi?
Doğru. Ninjalar bu gece daha fazla şey yapamazlar.
Yakında başka dağ maceralarımız da olur.
Evet, galiba.
Daha çok seviyorum. Öyle gizemli ki.
Evet, çok gizemli.
Eğer benim başıma gelenler senin başına da gelseydi. Bakın.
Daha çok dağ balçığı.
Portalın olduğu yerden dökülüyor. Belki gece ninjasının yaptıklarıyla ilgilidir, olamaz mı?
Bir sürü süper güçlü balçık. İyi bir haber değil. Onu durdurmalıyız. Değil mi Greg?
Galiba pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız. Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Bakın şey yapıyor. Şapşal bir dans.
Dağ balçığı. Her nasılsa bunu o çıkarıyor. Ve bakın Ninjalinolar da toplamanın peşinde.
Oraya gidip bunu durdurmalıyız.
Öyle mi? Yani evet. Evet. Belki daha bu gidişimde bir şeyler yapabilirim. Ha?
Yukarı!
Siz gidin. Benim burada yapacak bir işim var.
Ha?
Dikkat!
Kertenkele, orada iyi olacaksın. Dün gece sadece şanssızdık.
Sorun değil. Sadece kas gücüm var ve burada da buna ihtiyaç var, değil mi?
Ama bence balçık kaynaklarını durdurmakta çok iyisin. Emin misin?
Eminim.
Eminim dedi. Pekala, devam edelim.
Bu dağın balçığı yapışkan balçıkların en iyisidir ve bu dansla ve iksirle onu ben akıtacağım. Toplayın onu ninjalinolar.
Aa!
Bu öyle güçlü ki bütün şehri bununla durdurabiliriz. Şimdiye kadar yaptığımız en fena iş.
Demek planı buymuş. Ne fena.
O iksirde ne var?
Hey!
Tamamdır.
Ben aldım.
Şimdi ben aldım ve geri vermem.
Şu gıcık pijamalılar ninjalara şehri alt üst ederken hiç huzuru yok.
Aldık. Gece ninjasının iksiri. Karargahta analiz etmeliyiz hemen.
Ve yaptığı komik dansı araştırmalıyız. Geliyor musun?
Üzgünüm. Yapacak işlerim var. Gece ninjası balçığı akıtıyor olabilir ama o çıkamayacak.
Vay canına, harika. Ama iksire bakmak istemediğine emin misin?
Tabii eminim.
Emin gibi görünüyor.
Ha! O da neydi öyle?
Kertenkele!
Ha?
Pijo robotun geri çevirme iksirine bir bak.
Dansın kaynağını da bulduk. İksiri kullandığımız esnada onu geriye doğru yapmamız gerekiyor.
Dağdaki bütün o süper güçlü balçığı yeniden kaya yapacağız, tamam mı? Tek yapmamız gereken onları atlatmak, dansı yaparken tuzaklara düşmemek ve iksiri pagoda avlusundaki çukura dökmek. Tamam mı arkadaşlar?
Kulağa basit geliyor ama ben burada devam edeceğim. Güç benim olayım, değil mi?
Hadi, birlikte çalışmalıyız.
Ama siz bunu halledebilirsiniz. Ve sormadan söyleyeyim. Evet, eminim.
Galiba halledebiliriz.
Güzel, çünkü birkaç balçık kaynağı kaldı. Çok meşgulüm. Ha? Bu da ne böyle?
<laughs> Size katılıyorum ninjalinolarım. O zavallı kertenkele.
Başlıyoruz.
Ha? Ninjalinolar!
Tüyler aşkına. Biraz kertenkele yardımına hayır demezdim.
Merak etme. Hallederiz. Pekala.
Bana ihtiyaçları yok. Onlar hallederler. Zaten benim burada yapacak işlerim var. Hey! İşlerim bitmiş. Artık sana balçık yok gece ninjası. Ha? Bu garip ses bütün dağı titretiyor mu? Ha, dert edecek bir şey yok.
Neler oluyor?
<laughs> Yeşil arkadaşın güzelim balçık kaynaklarımı tıkıyordu. Ama bir dağdan balçık çıkacaksa çıkması gerekir.
Bu ne demek şimdi?
Bir dağdan çok fazla volkanik balçığın çıktığı ve şehri kapladığı patlamaları sever misiniz bakalım ha?
Hayır.
Bunu hiç sevmeyeceksiniz. <laughs> Kertenkele bana bir iyilik yaptı. Ben bunu hiç düşünemezdim. Üstelik ben kötüyüm. <laughs>
Kertenkele!
Merak etmeyin arkadaşlar, kaynağı kapattım. Her şey yolunda. Dikkat!
Sıkıştı.
Sürüngenler aşkına sizi çıkaracağım.
Zaman yok. Şehri basmadan önce bu balçığı durdurmalısın.
Haklısın. Kertenkelenin başka bir yönünü göstermeliyim. Kahraman olma zamanı. <laughs> Tamam, bir daha dene. Ha, sadece kas gücü değilim. Yakalayın. Galiba kertenkele gücü yine de işe yarıyor. Ninjalinolar! Baykuş dalışı sayılmaz. Ama kertenkele için fena değil. Kedi için küçük bir sıçrama, kertenkeleler içinse büyük bir adım. En iyi bildiğin şeyi yap. Kertenkele, çabuk. Ha, sen en iyi bildiğin şeyi yap. Pijamaskellere sakın bulaşma. Olamaz.
Başardı.
Yaşasın. Bakın, sadece süper güçlü olan değilmişim.
Aynen öyle. Ama hazır gelmişken...
Sorun değil. Süper kertenkele kasları. Haklısınız. Daha gerçekten özel. Burası kaslı bir kertenkeleden fazlası olduğumu öğrendiğim yer. Pijamaskeliler günü kurtardı. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
PJ Masks!